Eve gelmişim. Eve gelmişim. Ah, anne.
Tapasya?
Baba, artık evdeyim.
Evet tatlım. Artık evdesin. Artık bizimlesin.
Baba, beni eve kim getirdi? Sen mi getirdin?
Evet tatlım. Ben getirdim. Kızımı nasıl tek başına bırakabilirim ki? Değil mi?
Baba, artık hiçbir yere gitmeyeceğim.
Evet tatlım. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Sadece burada kalacaksın. Hı?
Baba, ne oldu söyler misin? Buraya nasıl geldim ben?
Hiçbir şey olmadı. Ben getirdim tatlım.
Anne, buraya geldiğim için çok mutluyum. Baba, buraya geldiğim için üzüldün mü? Ben annem ve babam olmadan yapamıyorum.
Hayır tatlım. Ben buna nasıl üzülebilirim ki? Asla. Sen buraya geldiğin için hayatım ben çok mutluyum. Artık hiçbir yere gitmeyeceksin. Artık sonsuza kadar burada bizim yanımızda kalacaksın Tapasya. Hı?
Ver bakalım. Kızıma biraz da ben yedireyim.
İyi misin? Hı? İyi misin? <laughs> Yine sariden mi tutuyorsun? Hatırlıyor musun Divya? Çok küçükken senin sarinden tutuyordu, öyle uyuyordu. Hatırladın mı?
Al bakalım.
Baba, küçükken annemin sarisine sarılıyormuşum, doğru.
Evet.
Ama hiç ağlıyor muydum?
Hayır kızım. Hiç ağlar mısın sen? Hiç olur mu öyle şey? Sen o kadar çok, o kadar çok fazla ağlıyordun ki. <laughs> Şaka şaka. Sen çok fazla gülüyordun. Benim tatlı kızım hep gülüyordu ha? <laughs>
Al bakalım.
Hayır, sen daima gülerdin. Şimdi de hep gül. Hep gül. Çok güzel, öyle değil mi?
Ichcha. Ichcha. Ichcha uyan uyan. Uyan. Hanım kızımız uyandı. Uyandı kızım.
Tapu uyandı mı?
Evet.
O iyi mi?
<laughs> Çok iyi tatlım. Evde babası ve annesiyle olduğu için çok mutlu.
Anne, ben bir rüya gördüm.
Hı?
Tapu rüyama geldi.
O senin aklından hiç çıkmıyor kızım. O yüzden.
Anne, dün gece çok korkuyordum. Sonra rüyamda Tanrı'ya Tapu'yu iyileştirmesi için dua ettim. Sonra uyudum. Bu kez hiç korkmadım çünkü artık Tanrı benim yanımda.
Evet Ichcha. Senin duaların arkadaşını iyileştirdi. Biliyor musun, Bay Thakur, hanımefendi ve hanım kızımız o kadar mutlular ki bir görsen.
Anne, ben Tapu'nun yanına gitmeliyim. Peki eğer beni gördüğüne üzülürse ne olacak?
Hayır canım. Neden seni gördüğüne üzülsün? Gece uyurken hep senin ismini sayıkladı. Gerçekten. Sana bir şey söyleyeyim mi tatlım?
Söyle.
Hanım kızımızı daima mutlu et. Onu asla yalnız bırakma. Doktor bey hanım kızımız asla kendini kötü hissetmemeli dedi. O ne isterse sen onu yap. Onu en çok sen mutlu edersin. Ha? Onun mutlu olması demek, bütün evin mutlu olması demek kızım. Anladın mı?
Tamam anne. Anne, ben daima Tapu ile ilgilenirim. O artık daima mutlu olacak anne.
Aile sevgisi mucizeleri gerçekleştirebilen bir şeydir. Bay Thakur, artık Tapasyanız çok iyi durumda. Tatlım, şimdi çok iyisin değil mi? Tamam. İzninizle. Artık ben gideyim.
Tamam doktor bey.
Geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Baba, saat 9 olmuş.
Hı hı.
Sen işe gitmeyecek misin?
Hayır tatlım. Sen tamamen kendini iyi hissedene kadar ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Hı?
Baba, ben iyiyim. Çok iyi hissediyorum. Sen ofise gittiğinde kendimi kötü hissetmem.
Demek kızımız büyüdü. Hı? <laughs>
Baba, seninle çok konuşmak istiyorum.
Hı?
Ama önce ofisine git. Sen ofisten döndüğünde seninle bol bol konuşuruz.
Ha, tabii ki.
Anne ne olacak peki? Tüm gece seninle beraberdi.
Tapasya. Anne ve baba hep senin yanındaydı. Hep beraber konuşuruz. Ha?
Baba, biliyorum. Çok kötü bir hata yaptım. İkinize de yalan söyledim.
Tamam kızım. Şimdi bunların hepsi geçti. Tamam mı?
Baba, yurttayken herkese karşı sinirliydim. Herkes de bana çok gıcık oldu. Hiç kimseyle arkadaş olmadım. Herkesi tersledim.
Artık yalnız değilsin kızım. Bizimle birliktesin. Hı? Tamam mı?
Baba, söz veriyorum sana. Bir daha asla böyle bir hata yapmayacağım. Bir daha seni ve annemi asla üzmeyeceğim. Baba, daima senin sözünü dinleyeceğim. Artık herkesle iyi geçineceğim. Hatta Ichcha'yla bile. O benim en yakın arkadaşım. Yurttayken Ichcha gibi bir arkadaşım yoktu. Orada hep yalnızdım baba. Baba, Ichcha'nın benim gerçek arkadaşım olduğunu ve beni sevdiğini anladım.
Baba, daima seninle olacağım. Asla seni zorlamayacağım.
Benim prensesim artık büyümüş. Ha?
Baba, şimdi gidip İtça'yla oynayabilir miyim?
Evet tatlım. Hadi git oyna.
İtça! İtça!
Tapu!
Seni o yüzden ormanda bıraktım. Keşke orada kaybolsaydın da geri dönmeseydin. O zaman ben çok mutlu olurdum. İtça, ben geldim. Babam beni eve getirdi. İtça, ben evi çok özlüyordum. İtça, artık okula asla geri dönmeyeceğim. Bana kızgın mısın İtça? Ben senden özür dilemek istiyorum. Bak İtça, ben piknikte senin yanındaydım. Biliyorum yaptığım çok kötü bir şeydi ama
Ama Tapu, beni neden ormanda yalnız bıraktın? Neden?
özür dilerim İtça. Öfkemden. Bütün bunları sana olan öfkemden yaptım İtça.
Tapu, orada çok korktum. Hem de çok. Orası o kadar karanlıktı ki. Bir hayvan beni yiyecek sandım.
Ben de yurtta çok korktum İtça. Hem de çok korktum. Annemle babamı asla göremeyeceğimi sandım. İtça, ben seni çok özledim.
Yurtta kimse benimle konuşmuyordu. Ichcha, biliyorsun değil mi? Seni çok ama çok seviyorum. Sen benim tek arkadaşımsın.
Ben de burada çok korkuyordum. Okula gitmeyi bile istemiyordum Tapu. Ve herkes bana Tapu nerede diye soruyordu. Tapu nerede, Tapu nerede? Sonra ben de ağlıyordum. Tapu, bana asla kızma. Bu hoşuma gitmiyor. Tapu, sen bana neden kızıyordun söyle.
Ichcha, annemle babam seni sevince ben çok kızıyorum. Kendime hakim olamıyorum.
Annem seni sevince ben sinirlenmiyorum. Seni sevince hiç kötü hissetmiyorum.
Ichcha, ben senin gibi değilim. Seninle oyun oynamayı, ders çalışmayı seviyorum. Ama annemle babam seni sevince bu hoşuma gitmiyor Ichcha. Babam sadece benim. Sadece benim.
Evet Tapu, annen ve baban senin. Sadece seni seviyorlar. Onlar benim değil. Benim babam yok. O gitti, öldü ve yıldız oldu.
Ichcha, eğer istersen sana babamı bazen verebilirim. Ama babam sadece benim olsun, tamam mı? Sadece benim.
Tapu, asla birbirimize kızmayalım. Sen ne istersen ben onu yaparım. Tapu, arkadaşlığımız hiç bitmesin. Biliyor musun? Benim de başka arkadaşım yok Tapu. Tapu, babam nerede bilmiyorum. Sen biliyor musun? Biliyor musun? Hadi söyle Tapu.
Ichcha, bana söz vereceksin. Annem ve babamla Vakit geçirmeyeceksin Ichcha. Söz veriyor musun?
Hanım kızımızı daima mutlu et. Onu asla yalnız bırakma. Doktor bey hanım kızımız asla kendini kötü hissetmemeli dedi. O ne isterse onu yap. Onu çok mutlu et.
Ichcha, söz ver. Benim babamla vakit geçirmeyeceksin. Sana söyledim işte. İstediğim şey bu. Yoksa sen bunu istemiyor musun Ichcha? Ichcha, benim babam sadece benim olmalı, tamam mı? Yoksa ben çok kızıyorum, çok sinirleniyorum. Ichcha, lütfen, beni çok üzüyorsun. Söyle Ichcha, lütfen. Ichcha, söz veriyor musun? Lütfen Ichcha, bana söz ver.
Söz veriyorum. Senin babanla vakit geçirmeyeceğim Tapu. Baban hep senin baban kalacak. Annem de bunu söylüyordu. Baban sadece senin baban. Ben babanla asla vakit geçirmeyeceğim. Sen rahat ol. Benim babam yok. O öldü ve yıldız oldu.
Gel Ichcha.
Hanımefendi, bu bebeğimiz için, sizin için değil. Bir iki gün ona iyi bakmamız gerekiyor. Kendini toparlaması lazım.
Evet, iyi olmuş. Tapasya'ya iyi bak.
Gel otur. İşte hadi. Ah, ah.
Nasılsın? Damini bütün bunları senin için hazırlamış.
Biricik kızımız eve döndüğü için çok mutlu oldum. Tapu kızım, hadi doğru düzgün yemeğini ye. İyice karnını doyur. Bir iki güne kadar güçlenirsin yavrum. Çok zayıflamışsın.
Ichcha nerede?
Efendim içeride oyun oynuyordur. Ben hemen çağırıp geleyim.
Tapu al, sana topladım. Çok güzeller. Alsana.
Benim için mi topladın? Çok güzellermiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel Ichcha, otur kahvaltını et hadi.
Hanımefendi, ben yemek istemiyorum. Kahvaltımı erken yaptım. Çok açtım. Tapu, sen kahvaltını yap hemen. Sonra oyun oynarız.
Tapasya? Tamam, tamam, tamam.
Ah aman yavrum.
Yavaş, yavaş ol, yavaş ol. Tamam, yavaş, yavaş.
Dikkat et kızım.
Su iç kızım.
Yavaş ol, tamam mı? Evet, çok güzel. İyi misin? Ha?
Ichcha? Ne oldu? Ne oldu kızım? Ah, şöyle yapalım. Sen gözlerini kapat. Bak. Ağlama, tamam mı? Bak. Bitti. Şş, şş. Oldu. Artık acımıyordur. Geçti. Nasıl oldu bu? Anlatsana, nasıl oldu? Ha?
Tapu için çiçek topluyordum. O zaman oldu anne. Tapu topladığım çiçekleri çok sevdi.
<laughs> Evet, ben de çok sevdim. Kızımız da çok sevindi.
Anne, bana tapuyla hep mutlu olun demiştin, hatırlıyor musun?
Efendim canım. Hı hı.
Ben de öyle yaptım.
<laughs> Benim küçük İtçam çok anlayışlı bir kız. <laughs> Tamam söyle. Ne zaman kahvaltı ettin?
Ben kahvaltı ettim. Maharaj amca hazırladı. Sabah.
Annenden mi saklıyorsun? Ha? Hadi. Ben sana kahvaltı hazırlayayım. Hemen ye. Sonra oynamaya gidersin, tamam mı? Hemen geliyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।